Merhabalar arkadaşlar. Tekrar mutfağımdayım. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle patatesli hamur işi yapacağım. Patatesli gözleme. Bir adı da velibah. Ben şimdi patatesleri soyduktan sonra ortadan ikiye bölüp tuzunu da atıp haşlayacağım. Ben şöyle gördüğünüz gibi yaprak tuzu kullanıyorum, kalın tuz. Bu tür haşlamalarda da çok güzel lezzet veriyor bu tuz. Ben şimdi üzerine örtecek kadar da şöyle suyunu koyduktan sonra haşlamaya bırakacağım. Bu suyu çekene kadar haşlayınca zaten haşlanmış oluyor. Sonra püre yapacağım. Patateslerimiz haşlanırken bu arada hamurunu yapmak istiyorum ben. Burada hamurunu ince tuz kullanacağım. Çünkü bekletmeyeceğim. Yırtılırken, hamur açarken yırtılmasın diye böyle tuzunu ekleyip suyla birlikte hamur yoğuracağım. Ölçü vermiyorum çünkü istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bu hamurumuzu çok sert yoğurmayacağız. Şimdi ben ılık suyla şöyle hamurumu, unum, usunu, suyla unumu karıştırarak hamur yapıyorum. Biraz kaşıkla yoğurduktan sonra, böyle karıştırdıktan sonra şimdi elimle yoğuracağım. Tekrar yanıma da un almak istiyorum. Kontrollü bir şekilde ekleyebilirim. Arkadaşlar ben hamurumu oldukça fazla yoğuruyorum ki daha özlü bir hamur olsun. Şöyle sıka sıka yoğurdum. Yoğurma kabım biraz dar geldi. Ben bu arada bunu tezgaha alarak biraz daha yoğurmak istiyorum. Tezgahımı un serperek hamurumu alıyorum.
Sonra bezeleri ayıracağım. Biraz daha dinlendirme, dinlendirdikten sonra hamurumu açacağım. Biraz daha un serperek devam ediyorum. Bu tür hamurları ne kadar fazla yoğrulursa o kadar güzel oluyor. Açılması kolay oluyor. Arkadaşlar ben bezelerimi aldım bu şekilde. Üzerine tekrar ıslak bir bez örterek bir on beş yirmi dakika kadar dinlenmesini sağlayacağım. Sonra hamurlarımı açacağım. Bu arada patateslerim de haşlandı sanırım. Şöyle göstermek istiyorum. Suyunu çekene kadar çok güzel haşlandı. Biraz soğuduktan sonra patateslerimi de rendeleyeceğim. Arkadaşlar aldığım bezeler dinlendi. Ben şimdi hamurumu açmaya başlayacağım. Ee, başlamadan önce de bayağı bir yumuşamış, güzel olmuş hamurumuz da. Şöyle düzelterek size bir un serpeceğim. Hamuru açma, açmaya başlamadan önce de hazırladığım malzemeleri sizlere anlatmak istiyorum. Ee, gördüğünüz gibi elimde çökelek var. Ee, içine de maydanoz ve soğan doğradım, yeşil soğan. Tabi soğan sevmeyenler var. İsterseniz sizler koymayabilirsiniz. Burada da biraz önceki haşladığım patates var. Patatesim ben, e, baharatlarını da kattım. Tuz, biber, karabiber, kimyon gibi. E, sonra güzelce rendeledim. Bu şekilde hazırladım. E, rendelemeseydim eğer, e, patatesler pütür pütür kalabilirdi. E, içine koyacağım hamurun. O zaman hamurumuzu yırtabilirdi. Bir de tereyağım var. Tereyağımı da erittim. E, ben şimdi hamurumu açmaya başlıyorum. E, bu hamuru farklı bir şekilde model, şekil vereceğim. Fazla büyütmeden şöyle açıyorum. Elimle açtım. Bu arada bu kısmına kaşığın arkasıyla birazcık tereyağı sürüyorum. Şöyle.
Tereyağını da sürdükten sonra hazırlamış olduğum patatesi şöyle tamamen görünür herhalde. Patatesi de aldığım beze kadar şöyle patatesinden alıyorum. Hamurun tam orta kısmına koyuyorum şöyle. Şimdi ben bunu içinde kapatacağım. Şöyle. Kapattıktan sonra tam hamurumu topladığım kısım burayı, e, alt tarafa getirerek bu hamurumu açacağım. Tamamen kapandığından emin olmak gerekiyor. Çünkü patatesler dışarı fışkırabilir. Tamamen kapattım. Ve ters çeviriyorum. Altını biraz daha unlayacağım. Bu arada tavamın da altını yaktım. Isınıyor. Ben bu şekilde hiç çevirmeden topladığım kısım alt tarafa gelerekten hamurumu açıyorum. Açılabildiği kadar açacağım ben bu hamuru. Evet. Şimdi ocağa götürüp pişirmeye başlayacağım. Bu şekilde serdim tavanın üzerine. Biraz altını açmam gerekiyor bu arada. Bu yüzünü de şöyle bir yağdanlığım var benim. Onunla yağlayacağım. Yağ püskürterek yağlıyorum. Alt kısmı biraz kızarmaya başladıktan sonra da şimdi ters çevireceğim. Tekrar bu kısmına yağ püskürtüyorum.
Bunu da tamamen kızarmasını sağlayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün hamurlarım pişiyor ve bu kadar mı güzel pişer. Pufur pufur oldu, şöyle şiştiler. Diğer hamur işleri gibi de ağır olmuyor bu. İçindeki patates de hiç belli olmuyor gördüğünüz gibi. Ben diğer pişirdiklerimi de göstermek istiyorum. Arkadaşlar patatesli velibahlarımız pişerken ben bu ara bu arada kalan hamurlarıma patates bittikten sonra çökelekli yapmayı yapmak için hazırlamıştım. Şöyle hamurlarımı açarak birazcık tereyağı döküyorum. Hazırlamış olduğum çökelekli harçtan aralarına koyarak bunları da pişireceğim şimdi. İçine koyduğum tereyağı tel tel olmasını sağlıyor. Şöyle yarısına koyarak çökelekli diyorum çünkü benim yaşadığım yörede buna gözleme denmiyor, çökelikli deniyor. Farklı yörelerde de gözleme dediğini biliyorum. Şöyle çökelekleri koyar, çökeleklerini koyduktan sonra iki ucunu bir getirip katlayacağım ve bunu da aynı tavada pişireceğim. Ben bu malzemeye soğan da doğradım, maydanoz da doğradım. Sevmeyen varsa yeşillik katmayabilir. Diğerini de hazırladıktan sonra ocağa koyacağım. Arkadaşlar bu arada çökelikler pişiyor. Çok da güzel kızardı. Çevirerek son hallerini size göstermek istiyorum.
Çok bir malzeme istemeyen bu hamur işi. Yapımı da çok zor olmayan, biraz eziyet istiyor ama emeksiz yemek olmuyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ee, bu hamur işini büyük elektrikli saclarda da yapabilirsiniz. Böyle elim, benim elimdeki gibi tavalarda da yapabilirsiniz. Oldukça lezzetli ve güzel bir ikramlık. Arkadaşlar, bugünkü videomu da sonlandırırken ben size şöyle son halini göstermek istiyorum. Keşke virüsten dolayı e, yasaklar olmasaydı da bu ikramı birlikte yeseydik. Şöyle güzel bir manzarada güzel bir ikram. Şöyle Tokat'ın son halini gösteriyorum sizlere. Bu yeşillikler içinde güzel bir manzarada çok güzel bir ikramlık. Ben şimdi size son halini göstererek videomu sonlandırmak istiyorum. Şöyle çekimimi yaparak e, takipçilerim bilir. Bu gül biberin turşusunu da daha önce anlatmıştım zaten. Şu şekilde. İnşallah koronadan sonra misafirim olursunuz. Sizlere de ikram ederim. Bu şekilde çökeleklilerimizi ben makasla kesiyorum. Servis tabağına alıyorum. Şöyle göstermek istiyorum içinde size. Harika bir hamur işi oldu. Alt tarafında da patateslerimiz var. Oldukça çıtır çıtır bir hamur işi oldu. Mutlaka denemenizi isterim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız çok memnun olurum. Bildirim tuşunda tıklarsanız her çektiğim video sizlere aktif halde gelecektir. İlk seyreden siz olacaksınız. Güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, son halinde göstermek istiyorum size. Şöyle servis tabağıma aldım ben. Tekrar sizinle başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın.